Altınova'da yaz ayları kültürel ve sportif faaliyetleri yeterli buluyor musunuz?
Yok, bulmuyorum. Kesinlikle bulmuyorum. Çünkü ya burada bir sürü gençlerimiz var. Sorun bakayım hangisinin gençlik açısından bir şeysi var. Sorun bakayım.
Yani öncelikle tabii ki e, yeterli bulmak e, derken yani kültürel ve sportif faaliyetlerden kastımız e, eğer şeyse konserlerse ve bunun gibi faaliyetlerse ben bunu değil daha çok ama kültürel faaliyet olarak e, yapılan festivalleri gayet yeterli buluyorum. E, her ay başka bir festival yapılıyor. Dolayısıyla bu güzel bir şey.
Ya yok, şu anda o kadar yeterli değil. Mesela hani gençlerin pis işlerden daha çok böyle etkinliklere yönelik olması için hani konserlerin çoğalması, ne bileyim bowling, buz pateni, işte poligon tarzı yerlerin yapılması daha doğru olur. En azından daha da çok etkinlik gençlerin yönelebileceği şeyler olmuş olur.
Yeterli yani şu anda Altınova'ya dışarıdan gelen var ya, yani Altınova'nın güzelliğine tatil yapmak için dışarıdan gelenler var yani.
Yani.
Yeterli yani şu anda gerçekten yeterli.
Evet, buluyoruz yani şu anda. Böyle giderse iyi.
Hayır, bulmuyorum.
Bulmuyorum. Ben Altınova'da çocuklara, çocukların faaliyeti için hiçbir şeyi e, yeterli bulmuyorum. Daha daha geniş kapsamlı çocuklara hizmet verirseler daha güzel başarılara ulaşırlar. Eğer başarıya ulaşması için çocukları desteklemelerini istiyorum.
Bunları yeterli bulmuyoruz. Çünkü zaten e, şurada bir tane halı sahamız var. Zeminin durumu belli. E, daha iyi şartlar altında daha iyi bir e, organizasyonlar gerçekleştirilebilir Altınova'da.